Herkese merhabalar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün neredeyiz? Bugün arkadaşlar Mavişehir bölgesi olarak bilinen Mersindere'nin biraz ilerisinde kalan orman kampını daha çok biliyorsunuz siz. Genelde böyle kamp alanı için, e, yüzme alanı için değerlendirilen bir yer. Orman kampına çok yakın bir mevkideyiz. Sizlere bugün harika bir fırsat sunmaya geldim arkadaşlar. Villa arsası tanıtacağız. Satış rakamı genellikle üç iki yüz ve üstü olan bir bölgedeyiz şu anda. Ama biz sizlere iki milyon yedi yüz elli bin T L'den çok cüzi bir miktarda pazarlığı olan bir arsa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Şu anda burada yoldayız. Bakın arka tarafımızda bir taş villa var. Yan tarafımızda çok güzel bir villa var. Bakın komple yapılmış ama onun tabii ki de arsa metrekaresi büyük olduğu için çok güzel bir ev çıkmış. Şimdi arkadaşlar bizim sizlere tanıtacak olduğumuz arsamız bu evin hemen arka tarafı arkadaşlar. Hemen arka sağ çaprazında kalan yer bizim arsamız. iki yüz sekiz metrekarelik bir arsamız var. Dikdörtgen bir arsadır. Ee, şimdi ön taraflar tam müstakil ama arka taraflar bu şekilde dikdörtgen olduğu için bitişik nizam villa arsası. Bakın şimdi burada yanlışlık olmasın. Çünkü hani e, farklı şehirlerden, e, yurt dışından izliyorsunuz. Benim sözlerime güvenerek geliyorsunuz. O yüzden buraları bir toparlayalım. Bitişik nizam villa arsası ne demek? Şimdi hemen söyleyelim. Arkadaşlar şimdi bir tek bir arsanın içerisine yapılan tek bir ev düşünün. Tamamen müstakil bir villa diyoruz biz bunlara. E, bitişik nizamlı olduğu zaman ise yine aynı sistem zaten. Arsaların hepsi yan yanadır ama tek bir duvar e, yan taraftaki villayla sağ sollu bir şekilde ortadaki duvar birleşik oluyor ve bitişik nizamlı demiş olduğumuz bir proje çıkıyor. Ama bu nedir arkadaşlar? Yine bizim girişimiz tamamen müstakil. E, araç otopark girişi yapabiliyorsunuz. Müstakil bir havuz koyabiliyorsunuz. E, iki katlı oluyor. yüzde yirmi imarlı iki katlı bir e, burada belediye projeleri var. Ama gördüğünüz gibi iki buçuk katların çoğu açılmış. Teras olarak kullanan var. Terasları oda haline çeviren var. Emsal olarak gösterebildiğimiz için biz de iki buçuk katı kullanabiliriz. Ama yeterli derseniz de iki katlı normal üç artı bir ayrı mutfak veyahut da açık mutfak bir villa inşa edebilirsiniz. yüzde yirmi imarlı ne demek? Hemen söyleyelim. iki yüz sekiz metrekarelik bir arsada yüzde yirmi imarlı olduğu zaman taban oturumu resmi olarak arkadaşlar projede kırk dört metrekareye oturmak e, zorunda. Bu şekilde hareket ediliyor. E, Buna göre de arkadaşlar tabii ki de iskandan sonra çıkmalar yapabiliyorsunuz. Veranda alanlarını içeriye dahil edebiliyorsunuz. Bu artık tamamen size kalmış ama resmi olarak bu şekilde oluyor. Bitişik nizamlı bir villa arsası olduğu için de bahçe alanı çok büyük kalıyor. Bilginiz olsun. Şimdi denize yakınlığımız zaten en ön plana çıkan e, unsurlardan bir tanesi arkadaşlar.
dört yüz beş yüz metre. Bakın helikopterle e, hesaplamıyoruz. Yani burada kuş uçuşu olarak hesaplamıyoruz. E, o şekilde zaten yüz yüz elli metre yapıyor ama yolumuz bu şekilde döndüğü için ortalama dört yüz beş yüz metre hemen ön tarafımızda arkadaşlar deniz var. Denizde kısmi kısmi girilen yerler var. İleride girilen yerler var. Yan taraflarda girilen yerler var. Ben drone çekimlerini yaptım. Şu an mesela beni dinlerken e, denizin görüntülerini sizlere ekranda izliyor olacaksınız. İzletiyoruz şu anda. E, kısmi kısmi yerler var. Hangisini tercih ederseniz hemen ön tarafta giremeseniz bile arkadaşlar üç dört dakikalık bir araç mesafesiyle yine girebileceğiniz birçok yer bulunuyor. Arkadaşlar fiyat gerçekten çok uygun. Yani fiyat performansı olarak şu anda Didim'in içindeyiz. E, Didim'in merkezine arabayla şu anda ortalama beş altı dakikada erişim sağlayabileceğiz. Didim Altınkum sahili, genelde orayı biliyorsunuz. Tüm eğlence alanlarının olduğu, geniş bir sahilin, plajın olduğu yere de ortalama buradan sekiz dokuz kilometrelik, hadi on diyelim, en fazla on kilometrelik bir mesafesi olan bir konumdayız arkadaşlar. iki yedi yüz elli çok büyük pazarlıklar yok. Bu vi-, e, videoyu çekmeden önce fiyat uygun diye, e, biz kendi çapımızda arkadaşlar, çünkü sadece YouTube'da paylaşım yapmıyoruz. Birçok yerde paylaşımlar yapıyoruz. Sunduk. Yani iki buçuk milyon teklifi nereden baksanız abartmıyorum en az on kişiden aldık. Öyle söyleyeyim. iki buçuk milyona vermiyor arkadaşlar. Zaten bu rakam üç milyonlara yakın bir rakamdı. Acil nakit ihtiyacından dolayı düşürüldü ve bu artık hani son rakamlar olarak biliniyor ama pazarlık sünnettir deyip çok cüzi miktarda bir pazarlık yapılıp verilecek. Ama bölgeyi araştırın, konumu araştırın, villa, e, arsası fiyatlarını araştırın. Gerçekten dediğime hak vereceksiniz. Beni de uzun zamandan beri takip edenler var zaten. Kesinlikle uygun olduğunu söyleyebilirim. Hemen toparlayalım. Şuradaki arkamdaki görmüş olduğunuz taş villanın hemen arkadaşlar sağ arka çaprazında kalıyor. iki yüz sekiz metrekare, yüzde yirmi imarlı, hiçbir sorunu sıkıntısı olmayan, direkt geldiğinizde projesini çizip belediye teslim edip ruhsatını alabileceğiniz ve Eylül-Ekim ayında da inşaata başlayabileceğiniz bir arsadır. Haberiniz olsun. İster yatırımlık olarak alın, isterseniz de sıfır villaya, e, fiyatınız, bütçeniz yetmiyor ise gelin burada kendiniz yaptırın. Eğer tanıdığınız yoksa da bunda yine yardımcı oluruz. Müteahhitliğini üstleniriz arkadaşlar. iki yedi yüz elli çok cüzi miktarda pazarlığımız var. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.